Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep BAKIRCI, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kuromi'nin çizişini göstereceğim. İlk önce şöyle yapıyoruz. Bir yuvarlak çizsek olur. Yuvarlak çiziyoruz. Sonra şu... Ay bir dakika arkadaşlar. Yanlış yaptım, sakın böyle yapmayın siz. Arkadaşlar şimdi böyle erkek gibi gözüküyor ama olacak şimdi arkadaşlar, görün siz. Şimdi şöyle bir dakika. Şöyle böyle. Sonra bir yuvarlak çiziyoruz. Aynı şekilde buraya da yapıyoruz. Arkadaşlar bir gün ev turu gelecek. Yeni ev turu gelecek. Şimdi buraya bir iskelet çizeceğiz. Şöyle olması gerek. Gözlerini boyuyoruz. Üç çizgi atıyoruz. Burası tamamdır arkadaşlar. Şimdi yüzünü yapacağım. Böyle. İki tane kirpik çizelim. Böyle. Sonra şöyle yapalım. Böyle. Burnu var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Yoktu sanırım. Şimdi dört tane çizgi atacağız böyle. Bir, iki, üç, dört. Böyle olması gerekiyor. Dördüne de yuvarlak çizelim. Ve çizdik. Şimdi şöyle. Arkadaşlar ben burayı bildiğim gibi yapıyorum. Elini falan. Yoksa biliyorum ben.
Arkadaşlar şimdi ayaklarını yapıyoruz. Arkadaşlar dın dın diye sesler gelirse asansörden geliyordur. Biz çünkü taşındık ve
Bu hafta alsaydık bin lira daha ucuza aldık.
şimdi boyayacağız arkadaşlar. İlk önce pembe boyayı alalım. İstediğiniz boyayla boyayabilirsiniz. Ben pembeyle boyayacağım. Pembeyle boyayacağım şimdi ama kuru boyayla boyayacağım arkadaşlar ben. Siz istediğiniz renk boyayabilirsiniz.
Bu eve sana saat aldıramadım.
Böyle. Burayı yapıyoruz.
Ne istiyorsun?
Bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Sadece bunlar. Aa arkadaşlar, ayrıntıyı eklemeyi unutmuşum. Bir tane de kuyruk çiziyoruz. Şöyle. Şöyle küçükten büyüğe gidecek.
Ne oldu? Aşağı mı indin? Nasıl orada? Yatağın altı?
Böyle olacak. Ben arkadaşlar siyah yerine kurşun kalemle boyayacağım.
Hani açacaktı?
Buralarını boyayacağız.
Var ya. Sen çok var ya. Yemin ederim çok şakalsın sen ya.
Arkadaşlar burayı ve burayı siyah boyuyoruz. Ben hemen boyayıp geliyorum burayı. Evet arkadaşlar boyadım. Şimdi burayı boyayacağız. Siyaha boyuyoruz arkadaşlar. Siz de kurşun kalemle boyayabilirsiniz. Bazı yerler tabii ki beyaz kalacak arkadaşlar. Böyle. Kurşun kalemle boyuyorum ben. Şimdi kuyruğunu boyayacağım. Kuyruğunu da siyaha boyadık. Ve arkadaşlar oldu. Çizebilirsiniz. Bu sefer kötü olmuş olabilir. Başka çizim videoları da çekeceğim. Bay bay.